Selam herkese. iki bin yirmi M S Ü sorusu bir açıkenar bağıntıları ile ilgili güzel bir soru. Ee, verilenleri görüyorsunuz zaten. Bir de şöyle bir kenarlar arasında sıralama verilmiş. Bizden de bu üç yargıdan hangisi kesinlikle e, doğrudur diyor. Şimdi şu sıralamaya bakarsanız A B A D'den e, küçük. Şurası, şuradan gidelim de şu üçgenin bir dış açısı x artı y olacaktır. Şimdi A B A D'den küçükse ben bunu nasıl yorumlayacağım? A B'nin karşısındaki x artı y neyden küçük olacak? Z'den küçük olacak. Tamam. Ee, C D'den, C, buradaki en büyük kenarda C D kenarı şurası. Şimdi C D kenarı A D kenarından büyükse Y'nin de X'ten büyük olduğunu söyleyebilirim. Tamam. Şimdi öncelikle şuraya bir bakalım. Ee, Z X artı Y'den yani şu açıdan büyükse, eşit olsaydı bunlar ne olacaktı? seksen elli elli olacaktı. Z'nin buradan elliden büyük olduğunu görebilirsiniz hemen. Çünkü Z buradan büyük. Eşit olsa elli elli olacak. E büyük olduğuna göre elliden büyük olacak. Hemen şunu doğru kabul edebilirsiniz. Şimdi Z büyük iki Y diyor. Bir kere Z iki Y'den büyük e, olamaz. Neden olamaz? Çünkü Z X ile Y'nin toplamından büyük ya. E, Y X'ten büyük bir sayı. Yani Y yerine, e, pardon özür dilerim. E, X yerine Y yazamazsınız. Y yazsanız eşit olur. Ama Y ile X eşit değil. Y, e, X yerine ne yazabilirsiniz? Y yazamayacağınıza göre Y'den daha küçük bir sayı yazacaksınız. Dolayısıyla Y ile toplamı da iki Y'den ne olacaktır? Küçük olacaktır. Bu asla sağlamaz. X yirmi beşten büyüktür diyor. Bakın X'in yirmi beş olduğunu düşünün. yirmi beş olsa yirmi beş, X'in yirmi beş olduğunu düşünün. Y yirmi beşten ne olacaktır? Büyük olacaktır. Mesela yirmi altı. Ya da şöyle düşünün. X yirmi beşten büyük. yirmi altı düşünün X'i. Y'yi de yirmi yedi düşünün. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? elli iki olacaktır. E burası elli iki olunca burası elliden küçük bir şey olacak. O zaman halbuki bu kenar daha büyüktü. Dolayısıyla bu da doğru olamaz. O zaman cevabımız yalnız üç olacaktır.